Kamerayı o kadar değişik yerleştirdim ki umarım düşmez. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işıl. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben burada güzellik, vlog, hayatıma dair her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Abone olmayı unutmayın. Ee, öncelikle bugün size ne videosu çekmek istediğimi söyleyeyim. Zaten başlıktan da anladınız. Ee, telefonumda, telefonumda neler var? Ne gibi uygulamalar var? Ee, hayatımı kurtaracak ne tarz uygulamalar var? Onların hepsini paylaştım. Eğer beni birazcık da olsa takip ediyorsanız çok farklı şeylere ilgim olabiliyor ara ara zaman zaman. O yüzden çok lafı uzatmayayım. Hemen geçelim video. Ama videonun mesela şurada e, ekranı göstermek şöyle bakmaktansa ben size elimle göstereceğim. E, öyle daha mantıklı geliyor bana şu an. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak telefonum e, iPhone sekiz Plus. Öncesinde ben iPhone beş kullanıyordum. E, ondan sonra bayağı bir e, icat oldu benim için. Büyük bir çağ oldu. Telefon kılıfım da Galata'da bir tane böyle her şey yirmi liraya olan bir yerden almıştım. Aynalı şöyle. Çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Şimdi ilk önce telefonumu açtığım zaman şimdi telefonumda ilk başta zaten mesajlar var. Şuralar normal. Mi Fit uygulaması ise benim bir tane akıllı saatim var. Yani çok da akıllı sayılmaz. Yani sadece kaç bin adım attınız ve kalp atışlarınızı ölçüyor. Onunla alakalı bir uygulama. Buradan yönetebiliyorsunuz. Daha sonra Muzifen var. Aslında bunu hiç dinlemiyorum. Bunu silelim. Daha sonra ise Gardrops var. <laughs> Orayı sildikten sonra bunu buraya aldım. Gardrops hesabımı da göstereyim. Ee, çok severek kullandığım bir uygulama. Hani eğer kullanmadığım şeyleri satıyorum. Birkaç tane daha uygulama var. Onları da göstereceğim. Ama en çok bunu kullanıyorum. Şöyle ismim bu şekilde. Buradan ürünlerimi satıyorum. Ee, buradan aratıp bulabilirsiniz beni. Ondan sonrasında WhatsApp ve Instagram. Instagram'ıma bir girelim. Ee, eğer beni Instagram'da takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Değişik farklı şeyler paylaşıyorum. Makyaj videoları, bazen ürün yorumlamaları, her şeyi paylaşıyorum. Buradan beni takip etmeyi unutmayın. Ardından e, fotoğraf ve video uygulamaları var. Burada Facetune, e, daha çok Phonto ve VSCOcam kullanıyorum. Facetune daha çok ne için? Böyle size hemencik göstereyim. Ha. Mesela şunu düzeltmişim. Şunu şöyle en geriye aldım. Düzeltme diyorum ve zoomluyorum. Mesela şuraları, pardon, ayrıntıları tıklamışım.
Düzeltme deyip mesela şuraları biraz daha blurluyorum vesaire. Ya da işte ayrıntılara tıklıyorum. Oradan da şöyle gözlerimi ayrıntılıyorum. Eğer daha böyle detaylı bir e, video istiyorsanız telefonla alakalı mutlaka söyleyin. E, yani nasıl Instagram'a fotoğraf yüklüyorum. Öyle çekmeyi planlıyorum. Phonto ise daha çok böyle yazılarımı yazdığım bir uygulama. V S C O Cam ise benim en çok kullandığım edit programı. Ya ben daha çok şöyle göstereyim. G altı kullanıyorum. Şöyle biraz daha çok istersem. Ya bu şekilde en çok sevdiğim G altısı. Sonra Light birleştirme ama sonra bunu daha çok sevdim. Hatta şunu da silelim birlikte. Lightroom bazen renkleri açıyorum ama çok tarzım değil. Tezza var. Tezza da güzel bir uygulama aslında. Mesela demin şunu çektim. Buradan mesela bu güzel. Mesela buradan fazla seçip ya da azaltıp arttırabiliyorsunuz. Bence güzel bir uygulama. Creeps Lock ise daha çok birleştirme yaptığım ve en kolay, hani hem YouTube'a yüklemek için hem Instagram'a yüklemek için çok güzel bir uygulama. Şöyle göstereyim. Mesela dört tane seçiyorum. Daha sonra burada oranları var. İşte YouTube, Facebook, ee, Pinterest. Ondan sonra bütün oranları olduğu için ben bunu daha çok seviyorum. Kenarlarını da ayrı, ay, ayrıntılı düzeltebiliyorsunuz. YouTube var. YouTube Studio var. Daha çok size yorumlarımı oradan atıyorum. iMovie var. Daha çok e, bazen hatta şu sıralar daha çok buradan e, videolarımı editlemek için burayı kullanıyorum. Pocket Video Wand'u çok kullanmıyorum açıkçası. E, Huji, Huji'de daha çok bana soruyorsunuz fotoğraf uygulamaları nelerde. Huji ile çok seviyorum. Unfold, Unfold daha çok böyle şöyle göstereceğim. E, hani bu fotoğrafı koyup buraya da altına bir yazı yazdığım bir uygulama. Twitter'ım var. E, ekler zaten normalde var. Bankada da genelde banka uygulamaları var. Pinterest en sevdiğim ve ilham aldığım yerlerden birisi. E, tavsiye ediyorum. Benim de adım bu. Birçok e, böyle klasör oluşturabiliyorsunuz. Sonra kart uygulamalarım var. Sağlık uygulamalarım var. Finans uygulamalarım var burada da. Yanımda var. Çeviri. Bu yanımda Vodafone'la alakalı. Çeviride çeviri yapmak istediğimde Samsung'da şu elimde tuttuğunuz telefonun e, uygulaması. Night Sky var. Bu çok değişik bir uygulama. E, gökyüzüne çevirdiğinizde e, bir saniye. E, gökyüzünü falan gösteriyor. Şu anda bunu silmem lazım çünkü ücretli olmuş bu. Bir saniye şunu sileyim. Moon Plus'ı bana çok soruyorsunuz. Ben mesela dolunay ne zaman e, Mesela dün dolunaydı ya da yeni ay ne zaman, onları takip etmek için kullanıyorum. Bence güzel bir uygulama. Ee, ne zaman, nasıl, nelerle karşılaşacağınızı öngörüde bulunuyor. Ben seviyorum. Satış hesabımda Letgo ve Dolap. Dolap'ta da ismim sanırım aynı. Ama bir daha bir bakalım. Aynen ismim Işılcan Suner. Buradan dolabıma da girelim hatta. Değişik şeyler satıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ölçüm yine iPhone'un kendisinde olan bir uygulama. Film dizi ise MovieBox, Appleway, Netflix ve Documents. Aslında şunları geçin, bildiğiniz şeylerdir. Belki de hani ilk başta kullanmıyorum ama bunu çok kullanıyorum. Documents ise e, şimdi normalde girdim uygulamaya. Daha sonra buraya film indir mobil yazıyorum. Ve atıyorum bu var. Bunu şuradan tıklayıp indirebiliyorsunuz. Gerçekten e, telefonunuza da iniyor. Sonra indirip izleyebilirsiniz. Benim mesela indirdiğim şöyle bir film var.
Of handing out awards by the fistful.
Böyle bunu buradan indirebiliyorum.
Each condom will cause the other one to break, being as bad as
Evet. <laughs> Bunu izlemedim hala ama izleyeceğim en kısa zamanda, çok seviyorum. Document Netflix'te bildiğiniz Netflix yani. Diğerlerini çok kullanmıyorum. Silmem lazım. E, Creator'dan daha çok böyle işbirliği için kullanıldığı, kullandığım bir uygulama. PipEp. E, bunun yerine başka bir uygulama kullanıyorum. Bunu çok kullanmıyorum artık. O yüzden onu da silelim. Silecek çok uygulama çıktı şu an. Günlük burcu seviyorum. Arada bana bildirim de geliyor. Mesela bugünkünü okumamıştım. Birlikte okuyalım. Terazi burcu mesela bu şekilde e, günlük her şeyi söylüyor. Bence güzel bir uygulama. E, sonrasında Kamil Koç'un uygulaması var. Sudoku var. Bu bence gelmiş geçmiş en iyi Sudoku uygulaması. Böyle e, tavsiye ederim. Adı da Sudoku <laughs> zaten. Storyet var. Bu da bu şekilde değişik storyleri atmama neden oluyor. E, çok kullanmıyorum ama yine de arada öyle kafam eserse kullanıyorum. Moment ise günlük meditasyonla alakalı. üç dakikalık meditasyon mesela. Başlatıyorum.
Merhaba, ben Sanem Özcan. Senin için özel olarak tasarladığım bu meditasyon, kendi içsel yolculuğuna kolaylıkla ve keyifle çıkmanı sağlamaya
Yani bu tarz daha çok e, konuşmalı bir meditasyon uygulaması. Güzel bence. E, Moira, Moira da bir yine sana özel e, böyle günlük burç yorumlama sitesi. Mesela diyor ki aşırı hassas, kırılgan ve savunmasız hissedebilirsin. Aynen böyle hissettiğim bir <laughs> dönemden geçiyorum. E, bunu da Efsane Cuma niyetini indirmiştim. Bunu sileceğim hemen.
Sonra Sleep Scale gerçekten çok güzel bir uygulama. Ee, uyurken telefonunuzu bunu kuruyorsunuz ve uyanırken e, saatinizi seçiyorsunuz burada. Daha sonra başlat deyip uyuyorsunuz. Bu şekilde koyup. Ardından sizi çok böyle e, sakin ve dingin anınızı ayarlayıp telefon sizi o şekilde uyandırıyor. Yani bunu uyandığım günlerde e, kendimi daha iyi hissediyorum. Mesela en son yaptığım zaman da iki ile üç arası derin uyumuşum. Sonra şuralarda beni kaldırmış. Bence güzel bir uygulama. Ardından Chloe. Chloe daha çok e, işte e, regli dönemiyle alakalı bir uygulama. Mesela bugünün verilerini girebiliyorsunuz. Atıyorum e, hani kaç gün sonra gelebileceğini size günün gösteriyor. Buradan her şeyi görebiliyorsunuz. Doğurganlık döneminizi görebiliyorsunuz vesaire. Çok güzel bir uygulama. Aylık olarak da listeliyor size doğurganlık zamanlarınızı e, ve tahmin de ediyor. Bence çok güzel. Meditasyon ise e, yine böyle meditasyon yapmak istediğimde e, girdiğim bir uygulama. Giriş çıkış yapmış. Şunlar komple yoga uygulamaları. Hepsi farklı farklı. Yani şu an en sevdiğim hangisiydi unuttum gerçi ama bunları şöyle bakabilirsiniz. Çok da girmeyeceğim. Ee, sanırım Lotus Yoga'yı çok seviyordum ben. Aynen, Lotus Yoga en iyilerinden birisi. Burada egzersizlerinizi gösteriyor. Yakacağınız kaloriyi, dakikasını. Hem de kolay ve pratik. Hepsi ücretli değil. Bir Focus uygulaması ise şöyle bir uygulama. Şimdi yirmi beş dakikada bir, beş dakikada mola veriyor. yirmi beş dakika ders çalışıyorsunuz. Bunu mesela kurup kapatıyorsunuz. yirmi beş dakika sonunda beş dakika mola vermenizi söylüyor. Onu yine başlatıyorsunuz. Daha sonra böyle böyle çalışmanızı, e, istatiklerinizi gösteriyor. Kaç dakika, kaç saat çalıştığınızı haftalık, günlük olarak. Bence güzel bir uygulama. Kahoot ise <laughs> bizim e, okulda yükletmişlerdi. Bir sınavımıza bu uygulamayla girmiştik. E, doğum sözlüsüne. Bunu yüklüyorsunuz. E, duvara yansıtıyorlar böyle dört, altı, beş kişi, on kişi vardı sanırım o zaman. on kişi vardı. Oradan böyle burada e, doğru yanlış cevabınızı tıklıyorsunuz. En hızlı hangisi ise vesaire. Öyle bir uygulama. Snapchat'te kullanmıyorum. Makü Sosyal'de de e, Makü'de okuyorum ben. Oradaki sınav takvimlerini vesaire göstermesi için bir uygulama. En son olarak da böyle bir <laughs> uygulama indirdim. Güzel bir uygulama aslında. Oyun uygulaması. Şöyle kısacası göstereyim. Bu tarz oyunları seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Böyle. Neyse, böyle bir uygulama işte. Aşağıda da Spotify, Safari, e-mail, otuz iki bin tane mailim var. Silmeye çok üşeniyorum.
Evet, benim e, telefonumdaki uygulamalar bunlar. Gerçekten bazıları hayat kurtarıyor, bazıları da çok pratik ve işime yarıyor. Eğer siz de e, önerdiğiniz uygulamalar varsa bana aşağıya yazın. Mutlaka ben de indireceğim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Video önerinizi aşağıya bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.